Ne yapıyorsun abi?
Nasıl vallahi?
Ne oldu ya, sıkıntılısın? Sakal tıraş olmamışsın.
Yok işte olacağım mı olacağım?
Böyle halsiz, kendinden bezgin.
Yok olacağım. Yok, yok öyle bir şey yok.
Neyin var dayı?
Öyle bir şey yok.
Gel otur gel.
Ya elimi yıkadım.
Gel otur.
Elimi yıkadım ben.
Gel otur gel. Hele otur iki oldu gel.
Oturmuş.
Neyin var abi ya böyle kendinden bezgin, hayattan bezgin. Bu insanlar herhalde sana dokunmuş yine.
Şimdi kardeş şimdi ben bak ilk önce banyo yaptım ıslak bak.
Abi insanlar senin nerene dokunuyor? Heh. Tamam.
Şampuanla yıkadım. Ben banyo yaptım. Şampuanla yıkandım.
Tamam.
Buramı iyice sıcak suyla yıkadım.
Tamam. Tamam.
Hem 4 kova döküldüm.
Tamam.
Vallahi bak.
Tamam.
Burada evime kavuşum. 4 kova döküldüm. Buramı 4 kova büyük.
Dört koyla, dört koyla
Olsun. Gidin. Ben bilirsem temizim ben. Gel.
çok temiz. Biliyorum pırıl pırıl kokuyor. Mis gibi her yeri kokuyor.
Evet. Buramı sabunladım.
Tamam.
Buramı sabunladım.
Tamam.
Ellerimi sabunladım.
Tamam.
Yüzümü sabunladım komple.
Tamam. Daha önemli yerler nerede? Hani?
Boynumu sabunladım.
Oralar önemli değil.
Her tarafımı sabunladım.
Oralar önemli değil.
Buramı sabunladım.
Ora ne?
Şey bölgesi.
Ne bölgesi?
Taşalı bir bölgesi.
He?
Ahmet Ahmet neresi?
Hangi bölge abi? Hangi bölge? Ya abi hangi bölge?
Taşalı Birlik bölgesi.
Karayolları diyorsun.
He. He.
Karayollarını tertemiz yaptın.
He.
Şimdi sen karayolları kaçıncı bölge sorumlususun? Onu söyle bakayım bir.
Ne sorumlusu ya?
Sen kaçıncı bölge sorumlusun? Mesela senin karayolların kaçıncı bölge?
Ne gibi anne gibi?
Senin bölgen kaçıncı mesela? Orucuz, Ramazan ayı, az mübarek gündür saçma.
Ne olacak?
<laughs>
Şeysin.
Abi az mübarek gün olmaz.
Şeysin.
Ramazan ayı. Niye Ramazan ayı diyorlar?
Niye?
Niye?
Niye? Ahmet yayla mı gittin lan sen?
He?
Gel haberim var.
Sen de götür mü lan?
Lan özledim lan seni.
Ben de seni özledim lan.
Vallahi.
Beni para için değil, beni özlediğim için mi yapıyorsun?
Bak.
E tamam.
Ama 100 lira ama neyse. Ama 100 lira ama 200 lira neyse.
Ya 100-200 ama her ayda başka mevzular var yengeye.
Beni karıştırma.
Nasıl beni sen avradın değil mi abi?
Ben sen ona ver, bana ver.
Sen çocuklarına bakmıyor mu?
Tamam, tamam.
Sen çalışıyorsun, kazan ona vermiyor mu?
Karış, tamam.
Hayır, sen kazan ona vermiyor mu?
He, daha ömrümüzü, he, ne var ömrümüzü, işe gitti ha, işe gitti işe.
E ben de kazanıyorum ona veriyorum. Elinden kalmışsın. <laughs> Yetmiyor mu para?
İşe gitti. Dün de verdim.
Ya buyur abi.
Ya, abi buradan yak.
Bugün ayın kaçı?
Lan ben bunun elinden çekmişim ya.
Bugün ayın 3-4'ü galiba.
Ya 9'da da biz vereceğiz dayı.
<laughs>
<laughs>
Ben var ya ben bunun elinden çekmişim ha. Dün de verdim ben.
Kıymetini bil. Kadın senin kahrını çekiyor.
Ye, ye, ye. Karnım çekiyor.
Senin kahrını çekiyor kadın.
He, ye, ye.
İdare edeceksin.
Karnım çekiyor.
Senin kahrını kim çeker?
Ahmet be, kardeş.
Söyle dayı.
Kardeş çok önemli bir şey yaptım sana.
Tabii abi.
Ama çok önemli.
Tabii ki abi.
Ama çorabı kim Bir dakika.
Sen gidiyorsun.
Ben çorabı kim...
Sen giyiniyorsun.
Bak elimle giydim.
Tamam.
Pantolonumu, çorabımı elimle giydim.
Tamam. Tamam.
Doğruya doğru.
Tamam.
Bunlar kendi. Ama bir dakika. Ama bak. Bir dakika Ahmet. Bir dakika burası doğru. Kim giyindi?
Abi her şeyini sen giyiyorsun. Kör olma.
Bir dakika.
Bak yenge senin pantolonunu el atıyor, ayakkabını el atıyor, gömleğini el atıyor.
Ama anlamıyor ki.
O kim yıkıyor bunları?
Tamam.
Kim yıkıyor bunları? Sen mi yıkıyorsun?
Ben de yıkarım. Ya kendisi mi yıkıyor? Makine yıkıyor. Ya artık makine var. Makine yıkıyor. O eliyle mi yıkıyor?
O tuşa kim basıyor? Baba.
Tamam. Kendim basıyor.
Kim basıyor tuşa?
Benim onun eliyle basıyor.
Sen hiç bastın mı?
Evet.
He? <laughs> Bana sana bir şey söyle. Sen hiç bastın mı?
Evet.
Bir bastın mı basmadın mı?
Bas.
Hiç sen hiç bastın mı tuşa?
Yok bir dakika, bir dakika kardeşim. Abi şimdi bir dakika. Kardeşim Allah söyler bir dakika, Allah söyler. Ben bu elbisemi kendi elimle giymedim.
Abi önemli olan giymen değil. Tabii ki sen sakat değilsin, deli değilsin, kör değilsin.
He.
Mecbur giyeceksin.
Tamam.
Mecbur giyeceksin.
Tamam. Beni kendisi mi yıkar değil. O da değil.
Abi o avradı senin kölen mi?
Ama
Senin kölen mi, hizmetçin mi?
değil.
Niye kadına bu kadar çok? Sen kadını şimdiye kadar ayakkabısını giydirdin mi? Çorabını giydirdin mi? He. Ancak ver ekmek yiyek, ancak ver şunu yiyek, ancak ver bunu yiyek. O mu her şey? Ne ya bu, ne şeref kalmış ne namus kalmış ya.
Kimde?
Lastikçi bu da.
Kardeşim.
Her şey o mu kardeşim?
Baba sakatlamış olacaktı mı?
Adam ciğeri kalmadı Bekir amca, yeter ya.
Ben ona bir şey demiyorum. Ben engelledim sizi.
Tam niye engelliyor? Sana ne yaptık Bekir amca? Niye engelliyorsun bizi?
Hacı'yla vallahi konuştum.
Bak. Neyi konuşmuş babamla?
Neyi mi konuştum?
Ya Bekir abi.
Kulaklarından dedi tut. Bir şey oldu mu at dışarı dedi.
Tamam eyvallah, atarsın, ona yetkin var.
Ya Bekir abi.
Bekir amca.
Bekir abi aman. Abi ne konuştuğunu bilmiyor ki. Ne konuştuğunu
Niye öyle yapıyor? Senden ne istiyor dayı?
Sana şey yapıyor.
Niye ben ne yapmışım?
Babanın işte. Ama ne konuştuğunu bilmiyor ya. Ne konuştuğunu bilmiyor.
Lan. Hep sen başımıza şey ettin bunu.
Biliyor ne konuştuğunu bilmiyor. Ben mi çağırdım abi buraya?
E sen alıştırdın.
Lan ben mi çağırıyorum buraya?
E senin arkadaşın.
Babamın arkadaşı.
Hangi iş abi?
Bir şey.
Banka işlerinden bahsediyorum. Ya ne haber? Yani iyi gidiyor mu?
İyi.
Bankaya para yatırıyor musun? Çekmeyi öğrendin mi sen Mehmet abi çekmeyi?
Aslında biliyorum ben.
Çekmeyi öğrendin mi bankadan para çekmeyi? Nasıl çekiyorsun?
Ben anlamam.
Mehmet abi götürmüştüm seni ATM'ye.
Tamam da anlamam ben.
Sen neyden anlıyorsun abi? Anladığın konuları biraz açar mısın?
Kardeşim. Bana bir elime para verir, yemem verir.
O yani her şey para mı dayı?
Ben başka bir şey değil.
Her şey para mı dayı?
Değil.
Niye para yani? Bu para aşkın neyi bu böyle senden geliyor?
Değil de işte vallahi annemle ben ana.
Kaynın Gökhan senden daha şerefli.
Bir dakika. Yengene ben ne kadar para verdim?
2 milyar.
Tamam, yok gitti.
Tamam.
Doğruya doğruya bak. Bak, iyi dinle, bak iyi dinle bir şey diyeyim ben sana ama iyi dinle. Dün ne kadar verdim ben akşam?
1,5. 1 milyar.
Çık çık. Dün de 1 milyar verdim.
Oo.
Bu da gitti.
Hepsini verdin mi?
Eş, bana ne kaldı eş?
Aha.
Soğan siki kaldı bana.
<laughs> Neyse ki?
Bak soğan siki kaldı bana.
<laughs>
Ne kaldı bana? Ya 50 lira kaldı bana. Bak soğan siki kaldı bana.
Sadece 50 lira mı lan? Sadece 50 mi?
Allah bir rahmet etsin.
<gasps> Sadece 50 mi lan?
Allah Kur'an çarpsın. Vallahi.
Geri daha 950 alaydın baba.
Bana eşeğin tahmin et. Acırım veriyorum.
Abi senin kalbin çok temiz bir adamsın. Bak çok şerefli, çok namuslu.
Vallahi. Karı kalkan. Vallahi.
Bak çok sahtekar, pardon özür. <laughs>
Kalbim tahmin etmiyor.
Niye abi?
Kalmıyor.
Ama mecbur vereceksin abi. E peki 12'de şey yapmasın artık Mehmet abi. Yeter nereye kadar?
Vallahi Ahmet ya Ahmet inanır mısın?
Tek taraflı olmaz dayı bu işler.
Kalbim tahmin etmiyor. Kalbim tahmin etmiyor.
12 tahammül etmesin.
İçim el vermiyor.
Ondaki kalp değil mi? He?
Acıyorum veriyorum.
Sen yengene neyini çok sevdin?
Aşık oldum.
Neyine aşık oldun kadının?
Seviyorum.
Neyine ama?
Kendisini seviyorum.
Tam neyini seviyorsun yengenin? <laughs> Ne yapacağım var? Kalbini mi seviyorsun? Yüreğini mi?
He.
Terbiyesiz.
Lan böyle bir şey demedim.
Gülüyor pis pis.
Böyle bir şey demedim ki ben.
Kalbini sevdim de. Yemek yapışını çok sevdim de.
Kalbini sevdim. He, böyle.
Memoş diyisini çok sevdim de. Doğru mu abi?
Doğru doğru.
Allah ikinciyi alak sana abi. Bütün masraflar bana ait.
Ya tamam da
İster misin ikinciyi?
ya.
Niye?
Ben tek Ahmet ben tek eşimi sevdim.
Tek Ahmet'ten memnun diyecek sandım.
<laughs> Vallahi ben de bir an öyle sandım.
Yok yok. Ben tek eşimden memnunum. Ben ölünceye kadar ondan bir başı yastık. Şey yani yani ölünceye kadar ben tek eşimi sevdim.
Burası dayı. Anlayamadı orayı.
Ölünceye kadar beraberiz. Ben öyle kıza kadar eşim olmaz.
Memlekette kız bırakmadın da hepsine baktın.
Yok olmaz. Hayır.
Hepsine baktın.
Hayır.
Hepsine baktın.
Olmaz. Ben öyle eşim olmaz.
Olmaz olur mu Mehmet abi? Kimin kaç numara ayakkabı giydiğini biliyorsun sen. Şimdi bize film yapma.
Ya tamam da karı doğru doğru. Ben böyle eşim olmaz.
E senin bu halin ne oluyor peki? Sen hep böyle mi kalacaksın?
İşte ne diyorsan tek ben tek eşimi sevdim. Ölünce kadar aynı bitti.
Sevgi karnını doyurdu mu? Doyurdun mu peki sevgiyle?
Yani ne gibi?
Sevgi karnını doyuruyor mu?
Sevgi karın doyurur mu? Hayır. Doyurmuyor.
Peki aşka neden aşk demişler abi?
Şimdi tabii çok basit. Aşka neden aşk demişler?
Evet abi.
Bir insan evleniyor, mutlu oluyor. Çoluk çocuğa karışıyor.
He, bunun adı aşk mı oluyor?
Bu ya. Evet, aynen evet, aşk bu yani ne ya? Mutlu oluyor, evleniyor, düğün yapıyor.
Aşk bu değil abi ya. Aşk ne ya?
Niye? Sevmek, sevmektir. Aşk sevmek.
Karşılıklı mı karşılıksız mı?
Karşılıklı bir çay içersin, anlaşırsın, düğün yaparsın, budur yani.
He. Anladım abi. Peki Mehmet abi neden çocuk yaparız?
Abi tamam çok basit. Şimdi tabii ki biz evli kişileriz.
Tamam.
Biz evli kişiler İşte anlatacağım.
Neden çocuk yaparız abi?
Biz evli kişiler olduğumuz için çocuk yapmazsan dünya asker gelmez.
Asker gelmez.
Yani çocuk yani öğretmezsek şimdi şu Ahmet'im şöyle bir şey.
Ya kız olursa?
Şimdi biz çocuk yapmazsak biz öldükten sonra yerimizi onlar alacak. Yani biz öldükten sonra yerimizi benim çocuğum alacak.
Anladım abi.
Nesi o alacak, öyle devam edecek. Benim kızım büyüyecek, o böyle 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 derken büyüyecek.
Öyle devam edecek.
Devam edecek.
Peki bu işin sonu var mı?
<laughs> Şimdi bu işin sonu var mı?
Yok. Yok tabii.
Nereye kadar peki Mehmet abi?
Şimdi yok Rabisi gelir, yok Canan'ı gelir. Bizim esasda akrabaları. Yiyor içiyor ama pırr. Ne oldu?
Yemlenmeye geliyor dayı.
Ki ondan önce
Yemlenmeye gelir. He.
sevişmeye.
Ha hemen kaçıyor.
Ya ne olacak? Ne ya?
Seni görüyorlar, aşka mı geliyorlar bunlar? Ne oluyor dayı her gelişte size <laughs> takla gidiyor.
Ne olacak? Ne direkt hadi Allah.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Ben de yemek yiyorum yatıyorum.
<laughs> Ne arıyorsun?
Başka bir bok yok ki. Başka bir bok yok.
E bu sefer sen Ramigil'e git akşam bir gün.
Ya.
Sen kay eve, tırıt eve git.
Rabi.
Ramigil'e sen git. Yengeyle beraber git, onu da pırıt sen kay eve. <laughs>
Ama kardeş ya.
Bıkmışsın aslında Mehmet abi.
Vallahi Ahmet aslında var ya. Kardeş ben bıkmadım bu. Ben var ya benim neşem yerinde. Sorun yok. Ben neşeliyim.
Seni kim bıktırıyor abi hayatta?
Kardeş ben neşeliyim.
Kim bıktırıyor seni abi?
Ben kardeş ben neşeliyim. Beni kimse bıktırır falan yok da.
He, sorun ne peki abi?
Abi sorun kardeş. Lan yengene dünyanın parasını verdik. Servetimizi verdik yetmedi. Aşkımı verdim gene yetmedi. Canımı verdim gene yetmedi.
Ne kaldı geriye?
Bu benden ne istiyor?
Sen ondan ne istiyorsun dayı?
Bir şey istedim yok.
Onun da senden bir şey istediği yok dayı.
Kardeş benim ondan bir şey istedim yok.
O da senden bir şey istemiyor.
Benim kalbim şişirdi, kalbim şişirdi.
E tamam niye şişiyor abi?
Kalbim böyle şişti benim.
Ne güzel işte bak aşkını sığdıramıyor içine, o kadar büyüyor ki kalbin içinde. <laughs> Ne güzel.
Kardeş ben ondan bir şey istedim falan. Bir dakika dediğim gibi bak bir dakika. Bak önemli. Şimdi kardeş ben neden evlendim?
Heh.
Bir dakika neden evlendim ben?
Mutlu olabilmek için.
Tamam. Peki 3 tane benim boyumda aslan gibi kızım.
Leylekler getirdi onu. Tabii.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika kardeş burada duracaksın. Bir dakika.
He abi.
Bir dakika kardeş. Burada duracaksın. Benim 3 tane aslan gibi kızım var.
Allah bağışlasın. Hepsi de aslan gibi gerçekten.
Kim getirdi? Ya, tamam. Tamam ama kim ya? Ana baba. Değil mi?
Ana baba tabi.
Ya, ana baba.
Tabi.
Peki doğruya doğru.
Tabi.
Yapmasa çocuk olur mu?
Tabii ki olmaz.
Heh. Bak, bak.
Ya demek istediğin neyi?
Abi şimdi paşam şimdi
Paşam, paşam da yeni mi çıktı lan? <laughs> Bize de mi lan paşam paşam?
şimdi bak kardeş. Yapmasa çocuk olur mu Ahmet? Ha, onu diyorum ben sana.
Olmaz abi. Olmaz. Haklısın.
Ha, hak değil mi?
Erkek çocuğun olmasını ister miydin?
Vallahi Allah işte Allah vermedi. Allah vermedi.
Allah iki tane, üç tane çocuk vermiş, boş ver. Erkek çocuğun olsa ismini ne koyardın dayı?
Aslında diyorlar ha kız çocuğu daha şey hayırlı olur.
Hayırlı.
Bak aynen öyle. Vallahi gerçekten. Kız çocuğu hayırlı evlat. İnanır mısın?
Allah acılarını göstermesin abi.
Mesela evleniyor havlumu koyuyor. Yapar.
Üzüldüm.
Yarış.
Sana üzüldüm.
Hayat zor Mehmet abi. Hayat zor.
Dediğim gibi.
Hayat zor. Mehmet abi ağlatır mıyım, ağlatamam arkadaşlar. Size sorayım.
Ben ağlarım abi.
Ağlat. Hayat zor. 3 tane çocuk.
Ben bak bir dakika.
Bu videomuzu alın tabii. 3 tane çocuk.
Bir baba ağlıyorum.
Mehmet abi 3 tane çocuk.
Baba ağlıyorum. Ağlıyorum. Kardeşim ağlıyorum.
Gerçekten zor. Bütün yük senin boynun.
Bir dakika baba ağlıyorum.
Bütün yük senin boynunda.
Demin ki gösterdiğime gel.
Ağlıyorum bak.
Bütün yük senin boynunda Mehmet abi.
Zoruma gitti vallahi.
3 tane çocuk. O diyor ki ne seçimde oyunu kime vereceksin?
Vallahi ağlıyorum. Ağlıyorum ben.
Nezarethaneye hatırlıyorsun. Bu insanlar senden ne istiyor Mehmet abi?
Kardeşim.
Yani sen bu insanlardan ne istiyorsun? Sen oyunu kime vereceksin Mehmet abi?
Şimdi Ahmet bak.
Oyunu kime vereceksin?
Bak aynısı baba.
Kardeş siyasi konuşma. Ben zaten var ya kardeş.
Kime vereceksin peki?
2250 lira baba ikramda bulunur.
Hoş geldin abi, hoş geldin. Hoş geldin.
Elini de kesmedim.
Yok estağfurullah babam benim.
Benim ilgilenen adam yakışıklı olarak buldum ben yakışıklı mı?
Babacığım sen bir büyük olarak ben seni büyük gördüm. Babamın yaşından saygı duyarım ben sana. Ben çok saygılı bir insanım.
Biz de sana saygı duyuyoruz.
Ben büyüğüm olduğum için sen
Amca diyor ki benim çirkinlerle işim olmaz diyor. Gel gel. Mehmet abi.
ellerini öpebilir miyim?
Mehmet abi amca diyor ki benim çirkinlerle işim olmaz, gel.
Ya ben mi çirkin? Canım. Öyle mi?
Ya onu uydurdu ya.
Yok.
Ne uydurdu onu ya?
Benim çirkinlerle işim olmaz diyor. Benim gençlerle işim, yakışıklarla işim diyor. Gel. Sen neyin çirkin ki? Şu kaşa şu göze bak hele Allah için.
Evet. Yok doğru vallahi. Ben yakışıklıyım ben.
Vallahi billahi.
Yakışıklıyım.
Kapanış yap da hadi. İnsanlara şey yapalım.
Evet. Evet arkadaşlar
He?
Hastane Caddesi, Okul Karşı, Fitnat Ahmet Yağmur.
Vay be. Sokak hayvanlarına.
Tüm temiz insanlarımız buraya gelsin. Günleri elbisesini alsın gitsin. Bir de arkadaşlar sokak hayvanlarına önüne bir kap yemek veya su verin. Onlar da yazık, onlar da sokak hayvanları da bir canlıdır.
Hoş geldiniz abi. Buyurun abi buyurun. Buyurun abi buyurun.
Onlar da bir sahip çıkın. Önüne bir kulübe falan yapın işte.